Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. Hemen başlayalım. Of ya, of arkadaşım bu nedir ya? Herkese merhaba ya. Arkadaşlar devam ediyorum şu an. Bakın 20 oldum. Ya kardan dost istiyorum bayağı. Lütfen ver. Umarım verirsin ya. Çok tatlı. Ben bunu yiyeceğim ama. Arkadaşlar bu arada siyah tek boynuz atı verirsem kardan dost çekilişi yaparım. Lütfen kabul et, bir daha attım. Siyah tek boynuz at teklifi yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ufak bir duyuru yapıyorum yine. Bakın böyle petlerim var bana. Ben 3 pet vereyim. Siz de bana bir sürü, yani bir sürü derken istediğim bir peti verir misiniz? Lütfen. Siyah tek boynuz at vereyim. Benim yani mesela birlik ayıcığı örneği falan. Ayıcık. Normal ayıcık. Broce. Nasıl okunuyor bilmiyorum bu arada. Kusura bakmayın. Sayıca. <coughs> Pams. Bu arada Pams'ı artık çok istemiyorum arkadaşlar yani. Seviyorum ama tabii ki verseler mutlu olurum. Ama yani vermeyeceklerine göre heves etmiyorum arkadaşlar. O yüzden yapmıyorum yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben partilere giriyorum. İlk gelen bu. Ama maalesef yani şey. İlk gelen ben değilim zaten. Ben var ya. Heh, girdim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey demek istiyorum. Şu an yeni bir şey keşfettim. Neydi lan? Delireceğim mi? Ana unuttuk ya lan. Şimdi partiye geldim arkadaşlar. Evet. Aa, ama bu ne? Ya. Ya ay, ağlayacağım ama. Of ya. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu ne biçim şey ya? Arkadaşlar ben bir dakika. Arkadaşlar şimdi <clears throat> girmeye çalışıyorum. 2 saatten sonra hala gidemedim ya. 2 saattir sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Hadi ya. Yükleniyor diyor.
Arkadaşım bak. Admincim. Niye böyle yapıyorsun ya? Senin yüzüne takas edemiyoruz. Bir pet daha alamadım değil mi ya? Aa. Allah'ım. Allah'ım çıl. Tamam. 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 Gerçeğin botu verir misin lütfen? Çok tatlış. Gerçeğin botu verir misin? Ha? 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 Gerçeğin botu verir misin? Gerçeğin bir botu istiyorum. Aa! Verir misin? Neyse tamam. İstemem. Yani çok da istiyorsan niye vermeyelim şimdi? Kabul ediyorum. Aynısı var ya iki tanemde. Hepsine girmeye çalışıyorum ama olmuyor. Aa. Bu arada arkadaşlar bazı seviyeleri yüksek olanların da parti yapabiliyor. Ben de deniyorum. Olmuyor. Bende olmuyor. O. Anlamadım. Panda. Anlamadım ki hiçbir şey. 004'e kasvetli mantikor ister misin? Vermem bunu tabi de. Hadi bakayım, hadi bakayım. Başka bir şey verir misin? Tür 004'e vermem. Yani kasvetli mantikor daha iyi. Ne vermişti bana? Bakayım. Aa, Soytiti. Bu kalemi veririm. Vallahi billahi bu kalemi veririm. Bu kalemi verir misin? Ay ne bu kalem? Soytiti verir misin? Bilebilirim de. Bilebilirim. Bak bilebilir Soytiti istiyorum ya. Aa! Bu arada şaka yapıyorum. Buz tilkisi. Var bende.
Bu arada Tilki Kitty'ye çok benziyor bu. Küçük ayağı. Oha. Tamam. Kasvetli mantikoru veriyorum. Son kararım da diyorum. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar okula geldim şimdi. Bakalım. Çok az kişi var ama olsun. Belaya istek atamadım. Olsun. Buna da atamadım ya. Heh, bunu atabiliyorum. Kalp gönderelim de. Evet. Evet. Dunja kabul etti arkadaşlar. <gasps> Lütfen. Lütfen. Verirsen çok sevinirim. Paylaşımcı ayıcık gel lütfen. Yo. Kasvetli mantikor. Hayır. Joker Sadık Dost istiyor. İstiyor. İstiyorum. Of ya. Neredesiniz? Aa. Yani arkadaşlar. Ya Dunja lütfen paylaşımcı ayıcık. Paylaşımcı ayıcık lütfen. Var bende ya. Ana nerede lan? Sen nerede? Aha. Ama istemiyorum ya. İstememek de suç mu ya? Kabul ediyorum. Ah ah ah. Paylaşımcı ayıcık verir misin? Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım ya. Verir misin paylaşımcı ayıcık? Lütfen bak. Ya. Tamam, G kalıyorum. En azından G daha iyi bence. Arkadaşlar petimizi aldık. Merhaba. Merhaba. Çok hızlanmaya başladım arkadaşlar. İyiyim. Sen? Senden ne haber? Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> tanıştığımıza memnun oldum.
Evet arkadaşlar. Evet. Tabii ki. Hemen kabul edelim. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Rica ederim. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Aa, beni takip ediyormuş. Teşekkürler yazalım. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Hemen kalp atalım. Ha, evet. Şimdi sadık dost takas etmek istiyor musun? Dönüyor benim şeyimde ya. Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi sana bir hediye olarak ne versem? Sen bana ne veriyorsun bu arada? Dur bir dakika. Ben sana şey vermek istiyorum. Arkadaşlar çekilişe koymadan siyah tek boynuzlu atımı feda ediyorum. Kabul eder mi acaba? Kabul eder mi? Olur olur. Vallahi iyi olur ha. Bayağı iyi gerçekten arkadaşlar. Kara panter çekilişi yapabilirim bu arada. Rica ederim. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Aa, beni seviyormuş. Teşekkür. Ben de yazalım. Evet arkadaşlar, ben bütün takipçilerimi seviyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yeniden istek atalım. Evet. Çarpıya basalım. Ben sana ne vereyim? Hediyem olup sana ne versem acaba? Ben sana arkadaşlar bunu vereceğim. İstediğini verebilirsin. Arkadaşlar evet. <gasps> Aa, çok iyi. Arkadaşlar ben bunu yerim.
Aa, çok iyi arkadaşlar, hemen bakmam lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Buz kış köpeği nedir? Allah'ım çıldıracağım, çok iyi. Çok teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkür ederim bu arada. Sana çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımı bilseydim gerçekten etiketlerdim. Bu bana yorum yazıyor mu acaba bu kişi? Şu an şey yapmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu takip edin. Rüyada mıyım? Hayır. Evet, hayır. Hayır. Ha. Evet, ben sana şimdi ne versem acaba? Ateş ejderhası verebilirim ama ben ateş ejderhasını birisine vermiştim, doğru. Sana o zaman Blob. İster misin? Aa, Blob. Blob'a karşı buna birine bir şey veriyorum. Çok iyi. Arkadaşlar bir sürü binilebilir petim oldu. Çok teşekkür ederim. Ya çok teşekkürler gerçekten. Adını Ada yazacağım arkadaşlar. Çok iyi. Aa, çok iyi gerçekten. Bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şu an bunu takip edebilir misiniz Yoin'de? Ya teşekkür ederim yazmış. Ben de. Ben de. Ben de. Evet arkadaşlar. Şimdi birisine ada yaz. Neyse. Şimdi <clears throat> sana güzel pet vermem lazım. Wolf Pegasus'u almak ister misin? Aa! Arkadaşlar tavus kuşu şafa aldım. Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hemen çıkartalım ev hayvanımı. Hayvanım yani. Petimi yani. Arkadaşlar petlerim yenilendi. Çok iyi oldu bence. Tavus kuşu şafam. Çok tatlı. Çok tatlı. Ben bunu yiyeceğim. Arkadaşlar iki kişi bana tavus kuşu şafa verebilir mi? Çok iyi. Çok iyi. Bayıldım. Bayıldım.
Hemen kart gönderelim. Seninki de yazalım. Seninki de. Seninki de. Çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ederim. Seninki de muhteşem. Evet, şimdi bir sürü sadık dost takas ettik arkadaşlar. Yani gerçekten çok mutluyum şu an. Bayağı bir teşekkür ederim bu arkadaşım. Yani çok teşekkür ederim. İstediğim peti veririm. <gasps> Aa, çok güzel. Aa, çok iyi. Aa, çok teşekkür ederim sana. Gerçekten senin çok iyi biri olduğunu anladım. En beğendiklerim arkadaşlar tavus kuşu şafağı ve şey oldu. Neydi onun adı? Buz kış köpeği oldu arkadaşlar. Buz kış köpeği. Sana hediye olarak güzel bir şey vereceğim bu sefer. Güzel bir şey vereyim yani. Arkadaşım sonuçta. Ne verecekmişsin bakayım. Hem takipçim hem arkadaşım sayılır. Kırk ördek vereceğim. Sana kırk ördek vereyim. Ben bunu okuyamıyorum şu ilk baştaki şeyini. Sadece ördeği diyorum. Herkes der zaten. Neyse. Hadi bakalım. Ne vermek istersin? Yani sana istediğini ver. Bak. Böyle bana kötü bir şey bile koysan kabul ederim. Çünkü senin için kabul ederim yani. Niye olmasın? Neden olmasın ki? Evet, kabul ediyorum. Ay, çok iyi. Mutlu olmuştur umarım arkadaşlar. Ben. Vay be. <laughs> Çok tatlılar. Evet. Ben şimdi evet arkadaşlar Flora XD atıyorum.
Şimdi arkadaşlar buz tilkisine yok ya, kurabiye tek boynuz gitmez. Kurabiyeli buz. Neyse arkadaşlar. Bu büyük bir espri yaptım arkadaşlar. Söyleyemedim yani. Ana, ana. İstemiyorum ya. İstemiyorum, istemiyorum. Ben gitmeliyim. Video oyunu. Bu video harika görünüyor. Hoşça kal. Arkadaşlar videoyu da kapatacağım bu arada yani. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yarınki video çok güzel, bomba gibi olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Destekleyin beni. Hoşça kalın.